Birkaç gündür kombimiz çalışmıyor. Neyse ki sonunda sorunu çözdüm. Açıkçası ben çözdüm. Ne yaptım? Öncelikle su basıncımız düşüktü. Bakın şurası bar. Su basıncını gösterir ve çoğu kombide bir nokta üç barda çalışır. Yani şu ibre birin biraz üstündeyse bir, iki, üç. üçün üstündeyse bir nokta üç barda ço-, çoğu kombi çalışır. Bu su basıncını gösterir. Belediyeye aradık. Ee, sağ olsunlar siteye gelen ana hattın borusundaki basıncı arttırdılar. Evet, şebekeye gelen su, yani evlere çıkan su bir buçuk iki bara kadar ulaştı. Fakat kombimiz gene çalışmadı. Tabi belediye ekipleri bununla ilgilenmiyor. Bu sorunu üç dört saat uğraşarak ben çözdüm açıkçası. Şöyle ki biraz mantık yürüttüm ve şebekede, yani evin içindeki kalorifer tesisatının içinde su olduğu, e, hava olduğunu tahmin ettim. E, hava olduğu için su dolaşamaz ve buraya yeterince su çıkamaz ve bar basıncı da bir türlü yükselmiyordu. Şöyle bir, e, mantık yürüttüm. Öncelikle kalorifer peteklerindeki havayı almakla başlayabilirsiniz. Fakat şu adımlara dikkat edin. Bakın bu şebekeden kombiye giden, e, su vanası. Bu da kaloriferlere giden su vanası. Öncelikle şimdi yaparken çekemedim çünkü o sinirle, öfkeyle artık bir şekilde uğraşıp yaptım. Ama adımları aynen bu şekilde takip ederseniz umarım sizin de sorununuz çözülür. Bu kaloriferlere giden borunuz genelde yüzde doksan olarak, e, kombiler bu şekilde bağlanır. Bu vanayı kapatıyorsunuz. Bu vanayı kapattık. Bu kaloriferlere giden boru. Adımlara lütfen dikkat edin. Hani bunu videoyu izleyesiniz diye söylemiyorum. Çünkü bu adımlar gerekli. Burayı kapattınız. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Kombiye en yakın kalorifer. Kombimiz mutfakta. Bu kombiye en yakın kalorifer peteğimiz mutfaktaki bu peteğimiz oluyor. Daha sonra adımlara çok dikkat edin. Önce kalorifer peteklerine giden vanayı kapattık. Daha sonra en yakın kaloriferden birinin vanasını açıyorsunuz, diğerini kapatıyorsunuz. Unutmayın, biri açık, diğeri kapalı. Diğer kalorifer peteklerinin hepsi kapalı. Lütfen bu adımlara dikkat edin. Daha sonra kaloriferlerin bir kenarında hava alma vanası olur. Bakın şu şekilde. Bu hava alma vanasıdır.
Şu plastik oynar. Bakın şurada bir deliği vardır. Şu delikten su çıkar. Bunun oynar olmasının sebebi şunun altına bir kap koyuyorsunuz ve de suyun akmasını sağlıyorsunuz. Şu ortadaki vidayı sola doğru gevşetiyorsunuz. Sola doğru gevşettikten sonra altına bir kap koymayı unutmayın sakın. Her yer su olur yoksa. Buradaki su bitene kadar bu açık kalacak ve buradan su akacak. En son buradan hiç su gelmiyor. Gelmeyince burayı kapatıyorsunuz. Daha sonra daha sonra bu petekten buna en yakın olan peteğe gidiyorsunuz. En yakın petek bizim salonumuzdu. Bu işlemi tüm peteklere tek tek uyguluyorsunuz. Bakın. Tekrar anlatıyorum. Buraları çok dikkatli uygulamanız lazım. Burası peteklere giden vanamız. Bunu kapattınız. Ayrıca şurayı atladım. Şunu da kapatıyorsunuz. Bakın. Burası basınç vanası. Burayı da kapatıyorsunuz. Burayı kapattık. Daha sonra ne yaptık? Tek tek peteklerin havasını alacağız. Bunun biri açık, biri kapalı olacak şekilde. Bunu aldık. Su bitene kadar açık bıraktık. Buradan damla damla su geldiği zaman artık burayı kapatıyorsunuz ve bu işlemi tüm peteklere yapıyorsunuz. Daha sonra ne oluyor peki? Tamamen buradaki su damladığı zaman artık içinde kesinlikle hava kalmıyor ve daha sonra çeşmenize geliyorsunuz. Bu şekilde çeşmeniz sıcak tarafa açılacak şekilde şunu şu şekilde açıp kapatıyorsunuz. Şimdi kombi kaloriferde olduğu için yapmak istemiyorum. Bu neye sebep oluyor? Bu açıp kapama basınç farkına sebep olduğu için su aniden bir yukarı bir aşağı gidip gelerek kombinin içine dolmaya başlıyor ve kombinin basıncı artmış oluyor. Bu sorunu sadece bu şekilde çözebildim. Ee, sizinki de böyle olacak diye bir şey yok fakat yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani şunu açıp kapayarak e, sorunu çözdüm. Bakın şimdi açıp kapatayım, kombiden ses gelecek. Yani çıt çıt ses geliyor fakat umarım duyulmuştur. Hani bunu açtığınızda çünkü kalorifer dolaşımı durur, sıcak su buraya yönlendirilir. O yüzden bunu yaptım ki buradaki sıcak su, buradaki su basıncı kombiyi bir şaşırtsın, bar basıncı yükselsin diye bunu yaptım. Ve yani işe yaradı. Şu an kombi çalışıyor bakın, elli derecede olmasına rağmen şu an iki bar basınç var.
Yani bu yöntem iş gördü çünkü e, su, su basıncı giderildikten sonra şebekenin evlere dağılan su basıncı giderildikten sonra bir, bir türlü çalışmadı. Yani sorunu çözemediler. Daha doğrusu e, burayla kimse uğraşmadı. Belediye çalışanı gelir, e, istenilen şikayeti yapar, gider. E, bu sorunu giderdi. Yani bayağı uğraştırdı beni açıkçası. Fakat adımları eğer aynı sorun varsa, bu bar basıncı yükselmiyorsa sorun aynı olabilir diye tahmin ediyorum. Eğer kombide bir sorun yoksa, hani dün çalışıyordu, e, sabah bir uyandık kombi çalışmıyor çünkü basınç düştü. Yani suyu, sunu, suyun basıncı, şebekenin su basıncı düştüğü için e, kombiye yeterli su basıncı gelmiyor ve çalışmıyor. Çünkü yeterli su girmezse e, su çok ısınacağı için kaynayabilir ve patlayabilir. O yüzden kombilerde bu tür önlemler vardır. Yani bir nokta üç barın altında kombi çalışmaz. Çünkü su içerisindeki ateşleme yedi yüz derece ile bin derece arası suyu geçerken ısıttığı için bir barda su kaynar ve borular patlayabilir. Çok tehlikeli bir risk oluşturur yani. O yüzden bu şekilde ayarlanmıştır. bir nokta üç barda kombiler ısıtmaya başlar ve çalışır. E, o çeşmeyi açıp kapattıktan sonra aynı anda buraya da bakıyordum. Şu ibre tam birin üstündeydi ve bir nokta üç olduğunda şu şekilde açıktı. Şu eko ışığı yanıp sönüyordu. bir nokta üçe gelince bu ışık sabitlendi ve kombi direkt çalışmaya başladı. Yani her şey e, basınçla alakalı. E, umarım işinize yarar. Adımlara çok dikkat edin. Kaloriferlere giden sağ taraftaki borunun vanasını kapatıyorsunuz. Kaloriferlerdeki vananın biri açık, biri kapalı olacak ve havasını açıp altına bir leğen veya bir kap koyuyorsunuz ve su damlaya damlaya veya tam durana kadar açık bırakıyorsunuz. Zaten bu ibre tam sıfıra kadar düşüyor. Bunu tüm peteklere yapıyorsunuz. Baktınız diğer peteklerden damla damla geliyor. Kapatın, diğer peteğe geçin. Eğer bütün petekleri tamamladıktan sonra bu kapalı halde şurayı açıp su dolduruyorsunuz. Bakın atladığım adımlar oluyor. Burayı peteklerin havasını aldıktan sonra bu vanayı açıp su doldurmayı unutmayın. Zaten sıfırdayken o vanayı açtığınızda bu ibre direkt yükseliyor. Birin üzerinde kaldı bendeki. Daha sonra çeşme taktiğini uyguladım. Sıcaktayken çeşmeyi açıp kapatırsanız basınç farkı oluştuğu için bu ibre yükseliyor. Yani benim sorunum bu şekilde çözüldü. Umarım size de yardımcı olur. Yorumlarda her türlü size yardım etmeye hazırım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.